Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Old Friend. Eski arkadaşlıklarla alakalı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunu indirme linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan oyunu indirip deneyebilirsiniz. Hadi o zaman başlıyoruz ya. Hadi bismillah. Start. İyi bir deneyim için kulaklıkla oynamanızı, izlemenizi tavsiye ediyor oyun. Hadi bakalım. Başladık. Oyunun sesi var mı yok mu? Var. Case Ho izliyor he. Case Ho izlemek beni gerçekten acıktırıyor dedi. Harbi lan, adamın videosunu koydum da gideyim bir şeyin dolaptan yiyecek bir şeyler bakayım dedi. Aa, bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor. Tanıdık değil, direkt aynısı lan. Hatırlayanlar hemen yorumlara yazsın. Teşekkürler. Hatta bak şurada saklanma yeri var. Aynen. <laughs> Aynı lan ev. Valla. Evet, buzdolabı. Açtım hocam. Boş. Oğlum hiçbir şey yok lan. Biz alışveriş yapmadık mı? Ha tamam, şimdi gidiyoruz alışveriş yapmaya. Hadi bir şeyler almaya gidelim. Let's go. Arabamız burada. Bilinmeyen bir numara arıyormuş. Hello. Hey, ben John. John, gerçekten mi? Olan her şeyden sonra beni mi arıyorsun lan sen? Sormaya hakkım olmadığını biliyorum ama bir aracı ihtiyacım var. Ofise. O kadar aramadın aramadın, şimdi ihtiyacın olduğunda mı beni arıyorsun? Önemli olmasaydı aramazdım. Bir müşteri dosyası masamda, her şeyi kaybetme. Şimdi bu beni ne ilgilendiriyor? Ha bak aynısı dedi. Bu benim problemim değil açıkçası. Senin problemin kanka. Başka seçeneği kalmamış. İyi, yine son seçeneği benim yani. Okey, okey. Tamam, her şeyi çözeceğiz. Sen rahat ol. Yine bendensin. Sıkıntı yok. Yemek yemeye gidecektik. Bir anda arkadaşımız çağırdı ofise. Bence gitmeyelim. Ofiste var ya çok kötü şeyler olacak bence. Arabanın anahtarlarını ben nereye koydum? Aha burada. O nasıl anahtar lan? Ha. Hadi gidelim. Televizyonu açık bıraktık ama neyse, yapacak bir şey yok. Let's go. Go. Oo, arabamız da güzelmiş ama dolabımız bomboş. 10 dakikalık bir sürüşten sonra John'un evine varmışız. İkiniz de geçmiş eskiden her şeyin nasıl olduğunu hakkında birkaç kelime etmişiz. Daha sonra ofise gitmeden önce mağazaya gideceğini bahsetmiştin. 15 dakika sonra biraz yiyecek almak için mağazaya girdin. John bu arkadaşlar. Bak tipe bak bak. Aa, ben seni tanıyorum lan. Oğlum ben seni tanıyorum bir oyundan. Şşş, bana bak. Alo. Aa, bunu tanıyanlar hatırladınız mı? Meslek korku serisinden. Şimdi alınacaklar listemiz var arkadaşlar. Süt lazım. Buradan eşyaların neye benzediğini nasıl anlayacağım? Ayıptır sonra. Aa, şu ekmek. Allah'tan böyle belirgin koymuşlar. Merhaba amca. İyi akşamlar. Tövbe. Ne oluyor oğlum burada? Bunlar kafayı mı yemiş?
Amca iyi misin amca? Eğer şu anda uyanırsan ben mi var olmayı bırakacağım yoksa sen mi? Ne diyorsun oğlum sen? Tövbe estağfurullah. Ne bulaşmayalım oğlum böyle tiplere. Sıkıntılı tipler oğlum bunlar. Ben şu eşyalarımı alayım gideyim. Hiç hoş adamlara benzemiyor bunlar açıkçası. Bir tane sarı kola aldık. Var mı başka alınacak bir şey? Abi şurada bir tane şey var. Meyve suyu aldık. Allah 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 bak. Ya biliyordum oğlum bunlar manyak ya. Özür dilerim, bunu yapmak istememiştim. Ben sadece ve sadece oğlumu düşün. Oğlum düşünüyorsan git oğlunla şey yap ya. O da kim yani? Hangi kimden bahset? Aa gitmiş, ölmüş. Aa 3 hafta önce. Üzgünüm bunu duyduğuma kanka. Yapabileceğim bir şey var mı? Bu bir kaza değildi. Bir şekil değiştirici onu öldürdü. Tanıdığımız biriymiş gibi davrandı. Şekil değiştirici. Yoksa inanmıyorum sana da dur. Bir dakika. Buradaki kimse güvenme diyor da. Bir dakika, arkadaşım şekil değiştirici olma ihtimali yüzde kaçtır arkadaşlar sizce? Bence biz tuzağa gidiyoruz da. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir kere girdik bu işe. Yapacağız. Noodle lazım. Noodle, noodle. Ha. Var mı başka alınacak bir şey? Ha bir de su lazım. Oğlum suların burada olması gerekmiyor mu? Ben bir körüm lan. Alo, sular nerede? Burada bir şey yok. Ya şimdi içecek dolabında olması gerekiyor aslında. Herhangi bir su görmüyor. Aa buradaymış oğlum. Öyle bir koymuşlar ki suyu. Gözükmüyor. Amcacığım sen de ağlama ya. Şöyle bir ödeyelim. Her şey yolundadır inşallah. Her şey yolunda ya. Şuradaki bir amcayla konuştuk da kafayı yemiş, haberin olsun. Oo, biliyor musun bazı günler farklı hissettiriyor. Aynen aynen. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Ne demek istedin bu arada açıkçası? Bir onu açar mısın? Ayıptır sorması. Sadece söylüyorum, bazen bir şey gördüğünü sanırsın ama düşündüğün gibi değildir. Şekil değiştirenlerden bahsediyor bence. Bence öyle. Neyse ben anladım senin demek istediğini. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geç geç. Abi bence şu arkamdaki, yani yanımdaki arkadaşım şekil değiştiren ve bir katil. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi göreceğiz tabii ki de de. Şimdi ofise gideceğiz. Hadi bakalım. Yani uzun zamandır aramayan bir arkadaşım beni arıyor ve ofise çağırıyor. Düşünün yani kimsenin olmadığı bir ofise gidiyoruz şu anda. Gecenin bir yarısı. Mağazadan çıktıktan sonra ofise doğru gidiyorsunuz. Ofis binasını varıyorsunuz ve girişin yakınına park ediyorsunuz. John arabadan iniyor ve içeri girmeden önce uzun sürmeyecek, burada bekle diyor. Uzun sürmeyecek. Bence geri dönmeyecek. Bir şey olacak ama hadi hayırlısı. Bu John iş iyi değil. 15 dakika sonra.
Evet, uzun zamandır gelmemiş. Kontrol etmeye karar vermişiz. Bravo abi. Niye gidiyorsun? Gelir ya, bekle. Şu karanlık yerde... Bir dakika lan bu... Oğlum bu fabrika... Arkadaşlar. Oğlum Rod'un fabrikası değil mi la bu? What? Oğlum Ice Scream'deki fabrikanın o kadar benzeri ki. Aslında neredeyse aynısı gibi olabilir yani. Neyse girelim bakalım. John nerede? İçerisi bayağı karanlıkmış. Jeneratör bulacağız. Benim fenerim yok. Oğlum nerede bu jeneratör? Hiçbir şey görmüyorum şu an ekranda. O kadar karanlık ki. Neresi burası? Keşke bir el feneri koy. Abi bir şey diyeceğim. Burası gerçekten Rod'un fabrikası abi. Şaka yapmıyorum. Arkadaşlar. <laughs> Şaka mı bu? Abi. Aynısı oğlum. Benzeri olduğunu düşünüyordum. Benzeri de değil. Direkt. Abi buraya kadar aynı. Abi dalga geçiyor olmalısınız. Bu tehlikeli olmalı dedi. Buradan çıkmalıyım diyor. Evet. Burada bildiğin abi Rod'un fabrikasına geldik. Enteresan. Bak bak bak. Hatta bu taraf aynı. Bak burası bile aynı arkadaşlar. Yani Ice Scream'in şu anda bilgisayar versiyonu oynuyor gibiyiz yani. Hadi belki tesadüftür diye düşünüyordum ki arkayı görene kadar. Arkası direkt aynı çünkü. Hadi bakalım girelim. Jeneratörü çalıştıramadık. Elektrik GG olmuş. İçeri girdik. İçerisi de aynıysa evet, <laughs> içerisi de aynı. <laughs> Bravo. Oğlum biz bu haritayı ezbere biliyoruz artık. Alo. Şurada da şeyin Rod'un arabası var. Ofis dediği de burası arkadaşlar. Rod'un ofisi yani. Aynen. Şurada hatta CCTV security odası var. Kapatılmış. I need crowbar lazım ama kapı açılıyor falan. Bildiğiniz Ice Scream'den çalmışlar oyunu. Birazcık değiştirselermiş keşke. Yani birazcık oynasalarmış hani şurayı falan. Yani bunları bile aynı yere koymaları ayrı bir konu olmuş. John neredesin John? John ses ver John. John neredesin? Çık dışarıya oynayalım. John. Bilgisayar açık. John'un bilgisayarı. En son 3 hafta önce giriş yapmış. Bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor lan? 3 hafta diyor. Bu işte bir yanlışlık var. Jack arıyor. Hey Jack! Jack diyor ki arabanı niye parkta, ofisin parkında park ettin diyor. Evet, John'u bıraktım. Buradan bir şey almak istediği için şey yaptık dedik. John mu? Ne demek istiyorsun diyor. Nasıl yani?
Oğlum 3 hafta önce John ölmüş lan. Oğlum ben John'u geldim bıraktım adamı. Oradan çıkmalısın şu anda. Ayda. Ya oyunda şu hiç ses yok, fark ettiniz mi? Sıfır ses. Ya şöyle bir atmosfer müziği de koyar insan. Atmosfer müziği de yok. John neredesin lan? Dondurmacı Rod saldırmasın bana şu an. Merhaba. Aa, saklanma yerleri var. Hapı yuttuk abi. Şakasız hapı yuttuk. John? Neredesin John? Crowbar'ı da bulmam lazım. Crowbar nerede olabilir ki? Hadi onu geçtim. John nerede? Oyun o kadar sessiz ki. Böyle bir sessizlik yok oyunda ya. Alo? Kimse var mı? John? Anahtar lazımmış buraya. Rod anahtarlarını nereye saklıyordu arkadaş? <laughs> Başka yer kalmadı abi. Her yere baktık. Bakmadım neresi kaldı? Burada. Buraya giremiyoruz. Crowbar'la istiyor buraya. Bak burada da bir yer var. Orada kapalı mesela. Vent var. Ventler açılıyor mu? Ventler açılmıyor. Biz bir şey atladık. Ne atladık? Şurada mesela kasa var ama kasa açılmıyor gibi gözüküyor. Yani etkileşime giremiyorum kasayla. Bunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Şurada hafif açık olan var bir tane de açılmıyor yani. Masalara mı bakacağız? Hiçbir şey açılmıyor ki. Hiçbir şeyle etkileşime giremiyorum şu anda. Sadece John'un bilgisayarıyla etkileşime girebildim. Onun dışında başka bir şey yok. Orada bir şey var mı? Ama bu oyuna bir atmosfer müziği şart bence. Böyle insana gelecek bir müzik. Yani müzik dediğin de hani böyle çok da sesli bir müzik değil. Böyle arka planda seni böyle şey yapacak, gelecek bir müzik. John'un bilgisayarına giremiyoruz abi. 3 hafta önce zaten girmiş. Hadi onu geçtik. Anahtar yok burada. Ne yapacağız abi biz burada? Anahtar yok, bir şey yok. Anahtar da olmayan bir yerde ben nasıl kaçacağım? Crowbar da bulamadık. Aa, depo bölümünde aslında crowbar'ın burada çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya sonuçta depo burası. Ama bilin bakalım ne yok? Crowbar <laughs> yok. Oh! Jack, Jack korkuttun Jack. Jack ne yaptın Jack? Öyle gelinir mi ya? Aklım gitti ya. Buradan nasıl girdin? Ay sen nasıl girdin? Kapılar kilitli. Abi bak bu şekil değiştiren ya. Çok belli. Ben girdiğimde kapı kilitli değildi diyor. Abi şaka mısın ya? Kilitliydi. Benimle dalga mı geçiyorsun? Sen katilsin abi. Bu bir tuzak. Bak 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 diyor ki bilmiyorum ama şu anda kapı kilitli diyor. Aa nasıl acaba? Anahtarı bulmamız lazım diyor.
<sighs> Jake bana passcode verdi. 6571. 6571. Al işte. Ben biliyorum abi. 65 71. 65 71. Şşş, 65 71. 65 71. Şşş, 65 71. Çok sıkıntı. Sıkıntı. Şşş. 65 71. Nereden dönüyor? 65 71. Ne çıktı? Crowbar. Oraya nasıl sığdırdınız lan crowbar'ı? Sakin sakin. Geliyor galiba arkamda. Çok yakında hissediyorum. Oyun bu arada bayağı bir karanlık. Aha. Aha. Silah. Şimdi gel lan. Yiyorsa şimdi gel. Kameralar çalışıyor mu? Çalışmıyor. Rod onları tamir ettirmemiş. Gel lan. Kapı. Ol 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 ol. Ha? Ha. Bir canım gitti. Kaldı iki can. Ama bayağı bir vurdum canını. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Mermi alıp tekrar sıkacağız. Nefes alış sesini duyuyorum. Önümden geçmesi lazım aslında. Çok yakında ama. Neredesin? Koş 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 koş. Doldur doldur doldur. Bir tanesini tutturdum. Vallahi bir tanesini tutturdum. Allah'tan buraya girdiğimi anlamıyor. Evet. Ama mermi bitti. Şu an beni gördüğü anda tek atıyor arkadaşlar. Allah. Geliyor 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 geliyor. Şşş. Sakin ol. Sakin ol. Abi adam şekil değiştiren çıktı yemin ediyorum ya. Eski arkadaşım gibi gözüküyor. Ya, abi bir sal beni. Beni salmıyor ki. Sürekli aynı yerde dolaşıyor. Bak. Şu an arkamda şu anda. Kapı üstüne kapadım. He. Ya öyle ya böyle ya. Başka bir çarem yok.
Görmedi beni değil mi? Mermi, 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 mermi. Doldur, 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 doldur. Tamam. 4 mermim var. 4'ünü vurursam bir canı falan kalacak büyük ihtimalle. 4'ünü tutturursam. Nereden geliyor? Oradan mı buradan mı? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Woohoo! Canı çok az, canı çok az. Öldü, öldü. Aa, kapı nasıl açıldı lan? Kapı şu an açıkmış. Kaç. Go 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 go. Mermi alsaydım keşke. Mermi almadım. Neyse kaçtım. Bitti mi? Atla abi atla. Aa! Kötü son. Aa. Rüya mıydı bunlar? Bak kesin yine o arıyor. Gitme. Sakın gitme. Acilen bir şeyler yemeliyim dedik de. Açlıktan dolayı olabilir evet de. Aa, John arıyor. Sakın. Sakın. Sakın gitme oraya. Ya bir de enteresan oyun ya. Ice Cream'in haritasını yapmışlar adamlar. Direkt tanıdık mekan olduğu için çok da zorlanmadık açıkçası. Güzel olmuş. Ama dediğim gibi birazcık geliştirmeleri lazım. İşte atmosfer müziği eklemeleri lazım. Hikayeyi birazcık daha genişletebilirler. Bence ofis olarak daha farklı bir yer kullanabilirlermiş yani. Adamlar resmen gitmiş dondurmacı Rod'un ofisini kullanmışlar. Böyle bir şey var mı ya? Büyük ihtimalle Ice Cream hayranı bu oyunu yapan. Böyle de açıklamaya linkini bırakıyorum. Siz de oyunu oradan indirip deneyebilirsiniz. Yine bu tarz mini korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu oyuna 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ben bu oyuna 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü çok fazla eksik yanı var. Siz de puanlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.